Çoğumuzun elektronik tabloları sevmediğini söylemek yanlış olmaz ama sevenleri ise onları cidden seviyor. Birçoğumuz günlük işlerimizde Microsoft Excel'i kullanırken, elit bir azınlık dünyanın en popüler elektronik tablo yazılımını bir spor fenomenine dönüştürdü. iki bin yirmi ikide Excel Dünya Şampiyonası, birçok düşük profilli sporun her yıl sergilendiği E S P N'de Ocho'nun bir parçası olarak yayınlanmaya başladı. İzleyicilerin büyük çoğunluğu daha önce rekabetçi Excel'i hayal etmemiştir herhalde. Ancak spor o kadar popüler oldu ki iki bin yirmi üç Ocho için yenilendi ve finalin Aralık'ta HyperX Esports Arena'da yarışma genelinde on bin dolarlık bir ödül havuzuyla gerçekleştirdi. Ancak bir e-spor olarak Excel, iki bin yirmi ikide birdenbire ortaya çıkmadı. Zaten yapılan finansal modelleme yarışmaları kültüründen ortaya çıktı. Temel olarak bunlar, katılımcıların Excel'de sağlanan bir veri setine dayanarak kurgusal bir şirket için mali tahmin oluşturmaya dayanan turnuvalardı. Finansal Modelleme Dünya Şampiyonası'nın organizatörleri, bu yarışmaları seyircili bir spora dönüştürmenin bir yolunu arıyorlardı. Çünkü görünen o ki ana akım kültürel kesim sadece oran görme konusunda pek de heyecanlanmıyor. Sonra ise E S P N bu sporla ilgilendi ve Finansal Modelleme Dünya Kupası, Aralık iki bin yirmi birde E S P N üçte yayınlandı. Yarışmaları daha heyecanlı ve erişilebilir hale getirmek için formatı yavaş yavaş uyarladılar ve iki bin yirmi birin ortalarında birden viral hale geldiler. Çünkü biliyorsunuz pandemi. Ertesi yıl ise Microsoft yarışmaya sponsor oldu, yarışmaya kendi adını verdi ve onu Microsoft Excel Dünya Şampiyonası haline getirdi. Peki rekabetçi bir Excel turu neye benziyor? Yarışma nasıl kazanılıyor? Bir Excel turnuvasının her turunda bir dizi varsayımsal seçimin sonuçlarını tablolamak veya bir çekiç oyununun sonucunu tahmin etmek gibi görevler var. Katılımcıların bulmacayla ilgili gittikçe zorlaşan yüz soruyu yalnızca otuz dakika içinde yanıtlamaları gerekiyor. Bu kabaca her on sekiz saniyede bir yanıt demek olur ki o da oyuncuların onlara teker teker yanıt verdiklerini varsayarsak ki zamansız ve zorunda kalmadıkları sürece ise bu şekilde yapmıyorlar. Sorular genellikle yirmi soruluk beş grup halinde düzenleniyor ve deneyimli oyuncuların genel stratejisi tüm grubu çözecek tek bir formül oluşturmak oluyor. Bu, bir oyuncunun puanının uzun süre sabit kalabileceği, ardından hızla sıçrayabileceği anlamına gelir. Hatta düşebiliyor, bu da hızlı bir geri alma yapmak gerektiği anlamına geliyor. Kazanan tüm soruları ilk önce doğru cevaplayan veya otuz dakika dolduğunda en çok puanı alan kişi oluyor. Bulmacalar zorluk açısından çok farklılık gösterebiliyor. Bu nedenle oyuncuların aldığı puanlar genellikle oyunlardaki puanları normalleştirecek şekilde ayarlanıyor. iki bin yirmi birde Civilization oyunuyla ilgili düzenlenen bir tanesi o kadar zordu ki, Kazanan toplamda sadece sekiz puan almayı başardı ve altı puan toplamayı başaran rakibini az farkla geride bıraktı. İkisi de tahminde bulunuyordu ve bu, büyük miktarda bilinmeyen yanıtları kapsamak için rastgele arada formülü kullanılarak hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Klavye kısa yollarına aşina olmak da elbette gerekli bir beceri. Öyle ki oyuncu biyografileri en sevdikleri kısa yolları listeliyor. Hatta rekabetçi oyuncuların gezinmek için fareyi kullanıp kullanmayacağı konusunda bile ciddi tartışmalar var. Zira görsellik konusunda akıcılığa sahip ileri düzey oyuncular anında kod bile yazabiliyorlar. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, oyun genellikle muhasebeciler, istatistikçiler, matematikçiler ve mühendislerin çoğunluğunda oynanıyor. Yani alfa zekiler. Oyunların formatı da değişiklik gösterebiliyor. Turnuvalarda bazen birebir eleme maçı, bazen de sekiz oyunculu karşılaşmalar yer alıyor. Yorumculardan oluşan bir panel oyunu anlatıyor, sonucu inceliyor ve oyuncuları önce ve sonra tanıtıp röportaj yapıyor. Ve yüz yüze yapılan etkinliklerde en sevdikleri Excel savaşçısının bir tablo işlerini gerçekleştirdiğini görmekten heyecan duyan bir kalabalık da oluyor. Satışın olmadığı bir sporda olmaz tabii. Geçersiz formül, sıfıra bölme tasarımı veya tüm favori formüllerinizin olduğu bu gibi tişörtler var. Excel Dünya Şampiyonası, Excel'i bulacağınız tek oyun alanı değil. Oyun dünyasında uzun ama enteresan bir geçmişi var ve genellikle gelişmiş veri yönetimi gerektiren karmaşık R P G oyunlar için harici bir tamamlayıcı araç görevi görüyor. Hatta ve hatta bazen uzayın E çizelgesi olarak da adlandırılan oyun olan EVE Online, oyuncu tabanını heyecanlandıracak şekilde bu yılın başlarında resmi bir Excel eklentisine bile kavuştu. İnsanların yılan ve hatta Amiral Battı gibi oyunları onlarca yıldır doğrudan Excel'de programladığından bahsetmiyoruz bile. Görünen o ki insanlar kelimenin tam anlamıyla her şeyden neşe çıkarabiliyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, diğer videolarımıza göz atmayı, video önerileriyle aşağıya yorum yapmayı ve abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.